Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Uber'de profil fotoğrafı nasıl değiştirilir, profil fotoğrafı değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Profil fotoğrafınızı değiştirmek veya yeni bir profil fotoğrafı eklemek istiyorsanız uygulamanızın menü bölümünden fotoğrafınıza veya boş daireye dokunmanız gerekiyor. Uygulamanızın menü bölümünde fotoğraf ya da boş daireye dokunduğunuzda buradan yolcu profili ya da profil fotoğrafı değiştirme işlemini Uber'de başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Uber'de profil fotoğrafı değiştirmek istiyorsanız ya da yeni bir profil resmi eklemek istiyorsanız uygulamanızın menü bölümünden fotoğrafınıza ya da yukarıdaki boş daireye dokunuyorsunuz. Buradan sürücü ortağı olan kullanıcılar yolcular profillerini sürücüye uygulaması üzerinden değiştirebilir. Yani siz eğer Uber'de sürücüyseniz bunu değiştirmek için Uber'de sürücü bölümüne gidip profil resminizi kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Uber'de profil fotoğrafı değiştirme, profil fotoğrafı ekleme işlemleri oldukça basit ve kolay bir işlemdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.